Bunlar yürüyen hamburger. Maşallah. <laughs> Karaman. Birinin adı Karaman, birinin adı da Tarçın. Karaman bayağı acıkmış bugün. Hakikaten konserve önüne koyduğumuzda bu kadar iştahlı yemiyor ha.
Yiyorlar abi artık.
Yiyorlar mı? Ha, ilk koyduğumuzda yemediler bayağı be.
Bayağı iştahla yiyorlar.
Suyunu yaladılar.
Ondan sonra hafif hafif alıştılar.
İyi maşallah ya. Mamayı da çok seviyorlar ama.
Yani bir verişte yarısını falan yiyorlar.
Maşallah. 15 gün daha konserve iyi olur. Ondan sonra kuru mamaya geçerler. Lan benim köfte köfte, yürüyen köfte.
Ondan sonra zaten onu götürecekler abi.
Yürüyen köfte. Bu güzelliği sahiplendirdiniz, o sizde kalacak değil mi?
Yani şimdilik galiba.
Ha, onun adını tabii Karaman değil artık Lady koydunuz.
Hı hı. Annesinin adını koyduk.
İyi yapmışsınız. Lady'nin yavruları. Salto.
Evin kralı. <laughs>
Bakımsız kral. Şuna bana tiplere gel tiplere. Tarçın bir aya yakın daha kalsa iyi olur Ebru. En az bir 20 gün daha kalsa iyi olur.
Benim gönlümden geçiyor abi.
Aşılarını biz yaptıralım verelim ki ne olur ne olmaz. Belki yaptırmazlar etmezler.
Hı hı.
Sıkıntı yaşamasın. 45 günlük olduklarında başlarız aşılarına. Lan yürüyen köfteler sizi. Bak bak bak. <laughs> Şeye çok güldüm. Geçen gün kaşınacak kaşınamıyor. Ayağı kulağına yetişmiyor. Oy oy oy. Salto. Ne kadar ayıp.
Salto seni?
Ne kadar ayıp. Bak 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 bak. Kovdu bu çocukları ya. Kovdu bu çocukları. Yürüyen sosisler.
Zeytin de kıskanmasa.
Bizimkiler de aynı ya. Birini sevmeye göre hemen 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 diğerleri geliyor yanına. Lan yürüyen köfteler sizi. <laughs> Maşallah ikisine de. Oy oy oy. Gidişe bak Allah aşkına. <laughs> Anam tuvalet. İkisi de aynı anda tuvaletini yapıyor.
<laughs> Ondan koşuyorlarmış.
<laughs>
Ben köpek oynadım.
Lan videosunu çekerken böyle
Hoş geldin.
hoş bulduk yenge.
Susamışlar.
Lady ile ilgili valla o kadar böyle söylemek istediğim şey var da söyleyemiyorum ya valla.
Telefonun ne oldu? Düştü mü?
Yo, telefon çalışıyor da yenge.
<laughs> Ekranı kırılmış gibi geldi de.
Ya o ekran koruyucu.
Gel.
Su içtiler bak.
Maşallah size. Maşallah.
Tuvalet tuvalet.
Duyuyorlar yenge, videoda duyuyorlar. Ondan sonra sıkıntı yaşıyoruz. Söylemek istediklerimizi video bittikten sonra söyleriz. Anam anam anam. Lan <laughs> siz nereden geldiniz arkadaş? Bunlar da mamanın kokusunu mu aldı? <laughs>
<laughs> Abi.
Bak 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 bak, hırsıza bak. Hırsıza bak, aldı gitti. Oyun olsun işte. Çer çöp toplayıp oynuyorlar öyle.
Benim ayakkabıları falan götürüyorlar abi.
Ebru ayakkabıdan o kadar çok çektim ki. Hiç unutmuyorum. Evlat acısı gibi geldi. 439 lira mıydı neydi? Gittim komşunun ayakkabısını aldım verdim. Dağ başına gittim yerleştim. Doğanın içinde olayım diye. Dağ başında adam 439 liralık ayakkabı giyiyor arkadaş. Ben hayatımda giymedim daha 439 liralık ayakkabı ya. Vallahi Sansa gitmiş almış kapının önüne getirmiş.
Ne?
Ya adam da öt zöt işte ben ona bağışımın yarısını verdim vesaire. Ya o kısmını anlarım da. Adamı diyorum tam telafi ederiz, özür dilerim. Neyse yapalım. Hala uzatıyor da uzatıyor.
Hoppa cana. Hoppa.
Toplu dombili gibi bunlar aynı.
Hoppa. Ayını yeni. Ayını yeni.
<laughs>
Ay.
Hı. Onlar ne buldu yenge?
Bunları ben yumurtalı yağını çok vermişim sabahla hepsi ölü yazdı ya bunları.
Ölüyorlar mıydı?
Ha.
Nasıl ölüyorlardı?
Böyle hepsi kanadını serdi.
<laughs> Allah Allah.
Kelek kestik verdik baksana.
Ha, kelek iyi mi geliyor?
Ha, vallahi serinlik dedim ben yesin diye.
Aa, senin bana verdiğin şeyin bir kısmını da ben verdim. Çok sevdiler onu. O kış kavunu vermiştin ya.
Ha.
Onun kabuklarını da verdim. Hakikaten tertemiz yaptılar.
Aynı baksana onun biri kaldıydı işte bir tanecik kaldıydı. Çürümüş koyduğum yerde.
<laughs> İyi yapmış yenge. Bu sene bizim oraya usta havuzun alt tarafına ekeriz diyor kavun
Bunları ye.
Eşek.
karpuz.
Ha.
Eşek.
Orada güzel olur diyor.
Bu çekirdeği kış kavunun da var.
Yenge.
Berkinler de ben diktim.
Ustaya diyorum abi sen diyorum özellikle havuzun yanı diyorsun. Yoksa diyorum havuz sızdıracak mızdıracak da otomatik damla sulama mı olacak diyorum o <laughs> kavunlar karpuzlar, güvenemiyor mu diyorum havuza.
Vallahi belli mi olur?
Elim ısıracağım bunu.
Bilmiyorum, haftaya dolduracağız havuzu. Sonra zaten tanıtım videosu çekeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Salto! Adamsın lan. Baba tavuklar geldi hemen bak.
Keş!
Hemen geldiler.
Hoppa diyoruz.
Bırak yesin yenge ya.
Hoppaya geldi.
Ne zararı var? <laughs> Zaten garibim korkusundan acele acele yiyor orada.
Diyor. Hoppaya geldi. Oyunu yeni.
Pat tut.
Oyunu yeni.
Mamaları bitmiş.
Oyunu yeni.
Yarın getireceğim yenge. Evde var hazır mama.
Şimdi ciğer pişireceğiz daha.
Ha, eline sağlık. Onları ver de.
Aynen.
Ben şey yapacağım. Yarın mamalarından getiririm.
Ya bizimkiler sıkıntı yok. Ekmek yer de senin zeytin yemiyor ekmeği gömmeye
Aha nereye yapmış?
Yenge Zeytin Allah'tan ekmek yemiyor.
gidiyor.
Hayatı kurtulmuş hayvanın ekmek yememesi sayesinde.
Aynen.
<coughs> Lady ile Zeytin birlikte gitmişler. Lady ekmek yiyor. Zeytin yemiyor. Maalesef Lady zehirli ekmeği yediği için gündüz gözü evin dışına. Hiç olacak iş mi ya? <coughs>
İkisi yatsın diye attım geldim.
Yoğurdun içine azıcık su kattım ben. Şimdi varana kadar dövülür o. Onu da ayran yerine ver.
Yayık ayran olur artık gidene kadar.
Abi orası ıslak, serin.
Tamam. Ha, hoşlarına gidiyor. Bak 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 bak. Ana! Karaman üste çıktı. Adını da Lady koymuşsunuz. Hayırlı olsun. Ana.
Anası gibi.
<coughs> Bu lastikleri çok aradınız mı ya?
Yok.
Abim kendi boyadı onu.
Küçükken bu lastikleri ne özenirdik biz. Bir sanlar vardı. Bisiklet lastiği böyle beyaz.
Hı.
Ne özenirdik böyle çıkmıştı. Parası olan alırdı, biz alamazdık böyle. Bakardık onlara. Bir ara çok modaydı bunlar.
Tolga belki öyle boyamış onu, bilmiyorum ben.
Boyamış boyamış. Bak boyanın izleri geçmiş zaten.
Hep Tolga diyor, biliyor musun bunlar böyle.
Demin traktörde şeyi kullanıyordum. Tesisat yapmış traktöre.
Değil mi?
<laughs> Traktöre tesisat yapmış, onu dinliyordum.
Bundan sökmüş bir bak.
Şimdi onu ekleyeyim arkadaşlar. Bugün geniş çaplı bir traktör. Daha önce kullanmıştım ama bugün bayağı bir geniş çaplı kullanmam gerekti traktörü. Şimdi o videoyu devamını ekleyeceğim. Baktım olacak gibi değil yenge. Adam hem kürek atıyor, hem traktörü kullanıyor. Aldım traktörü, ben kullanmaya başladım. Ben elime aldım traktörün mazotu bitti. Işık yanmaya başladı. Usta diyorum lan bilerek verdin değil mi diyorum bana. Sırf ışığın yandığını göreyim diye. Bak bak püşürlere bak bak.
Dün bayağı tütün dikti ya, ondan olmuştu.
Heh, sağ olsun.
Hı hı.
Şimdi o videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. Şu güzelleri bir daha şöyle detaylıca bir bakalım.
O, iyi ki kelecik almışım şu zamandan bu zamana.
Heh. Anam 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 anam. Tiplere gel tiplere. Şöyle iyice bir yakından çekeyim. Bak püçürlere bak.
Un tozu, her yanım un tozu olmuş. Ben kaçtım içeri.
Yenge eline sağlık be, zahmet etti, sağ olasın. Sağ ol, ben çıkacağım şimdi. Yenge sağ olsun börek ayran falan yapmış da. Onları götüreceğim şimdi. Usta bizim orada çalışıyor. O çalışmaya ait görüntüleri de paylaşacağım şimdi sizlerle. Anam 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 da. Ayrılamıyorum ki bunların yanında. Yürüyüşlere bak, bacaklarda mini mini. Maşallah ikisine de. Nasıl hiç annelerini arıyorlar mı Ebru?
Hı?
Arıyorlar mı annelerini?
Dün aradılar abi. Korkmuşlar. O zaman aradılar.
Dün neden korktu bunlar?
Protestan. Abim şey yıkarken korkmuş.
Ha.
Bir de ikisi ayrı kalmış.
Hmm.
Lady çok korktu.
Oy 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 tipe bak.
Sonra ikisini birleştirdim. Evin balkona çıkmışlar. Ondan sonra şey yaptım. Baktım hala şey yapıyor, ağlıyor. Gittim kucakladım, sustu. Sonra benim üstümde uyumuş kalmış.
İyi yapmışsın, eline sağlık. Sahiplendirince de ihmal etme de bir iki gün bir diğeri gidince en azından özel olarak ilgilenmek gerekiyor. Her neyse ben şimdi size o <laughs> güzel görüntülerle baş başa bırakayım.
Bir traktör kullanmadığım kalmıştı. O da tamamdır. <laughs> Çözdüm traktör işini. Mıcır seriyoruz da yola. Tesisat var traktörde. Ustamın traktörü. Ertuğrul abi. Yoksa senin bu benzin ışığını yakarak bana bir mesaj mı vermeye çalışıyorsun? He, sinyal mi veriyorsun bana? He, ben anlamam arkadaş. Ben aldığımda zaten boştu.